Evet, dinliyorum.
Hocam asansör kazalarında Avrupa birincisiyiz. Avrupa'daki ölümcül kazaların %70'i Türkiye'de gerçekleşiyor.
Ya şimdi bak bir daha söylüyorum. Türkiye'de kaliteye önem verilmiyor. Dolayısıyla insana da her yerde olmasa da bazı yerlerde önem verilmiyor. Ben bunu çocukluğumdan beri görüyorum. Bunu herkes de bilir, ezberden bilir. Fakat dile getirmiyor. Çünkü diyorlar ki eğer biz bunu dile getirirsek bu çok masraflı olur diye düşünüyorlar. Başımıza iş çıkar. Yani eğer bu gündeme de o zaman bütün Türkiye çapında katrilyon çarpı katrilyonluk çalışma gerekiyor. Yani Almanya gibi olmamız gerekiyor, İsviçre gibi olmamız gerekiyor. Bu da olamayacağına göre gözü bir süre kapatmanın, kulağı bir süre kapatmanın faydalı olacağı kanaati var. Yoksa bilinmeyen şeyler değil bunlar. Bu tip olaylar sürekli olur. Bak bunun sonunda olacaktır. Yani bu kalite anlayışında, bu sevgisizlik anlayışında bu olur. Yani her yerde değil ama yaygın olarak var bu. Yani bilinmeyen bir şey değil bu. Git Anadolu'nun herhangi bir köyüne git. Köylerdeki o hayvanların beslendiği, orada adamlar yatıyor. Yani hayvanlarla aynı odada yatıyorlar. Ya bu dehşet verici bir şey bu anlaşılmıyor. Yani orada havanın bir santimetre küpünde binlerce bakteri oluyor. Bir santimetre küpünde. Akıl almaz mikrop yoğunluğu oluyor. Orada yatıyor insanlar. Mesela bak şimdi Kurban Bayramı geliyor. Buraya satıcılar geliyorlar. Naylondan barakaları falan var. Hayvanlarla beraber aynı yerde yatıyorlar. Bu anlamazlıktan gelinen bir konudur yani. Bilinmiyor mu bu yani? Ne anlama geldi belli. Benim çilekeş can milletim, benim kuzu gibi güzel milletim hep acıya alışık olduğu için bunu bir acı olarak görmüyor. Hatta mutlu oluyor. Orada ne güzel hayvanlarla ben ona koruyorum diyor. Daha da detaylandırmak istemiyorum da yani durum ortada. Evet.